Dilekçeler menüsüne girdiğinizde ekranda yer alan hata mesajını alıyorsanız Cancel seçeneğine tıklayınız ve programı kapatınız. Daha sonra internetten w w w nokta zirve tire bilgisayar nokta com adresine giriniz. Üst menüden Destek, Dosya indir, Dilekçe hata veriyorsa seçeneğine tıklayınız. Dilekçe düzelt isimli bir dosya indirilmeye başlanacaktır. İndirilme tamamlandığında dosyayı açınız. Açıldığında Dilekçe düzelt isimli klasörü sürükleyip masa üstüne bırakınız ve açınız. Klasörün içinde bulunan Rek kayıt yazan dosyaya sağ tıklayınız. Açılan listeden yönetici olarak çalıştır seçeneğini seçiniz. İşlem başarılı bir şekilde tamamlandığında Dilekçeler modülünde almış olduğunuz hata giderilmiş olacaktır.